Tecelli etti diyorsunuz. Peki ya H D P için çıkan halk iradesine ne diyorsunuz? Merak ediyoruz. Buradan Cumhurbaşkanı'na, Devlet Bahçeli'ye ve Süleyman Soylu'ya sesleniyoruz. Ve diyoruz ki, halk iradesinden varsa bir kuşkunuz, buyurun vekilliklerini düşürdüğünüz Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'na karşı Diyarbakır ve Hakkari'de üçe bir seçime girelim ve çıkan sonuca saygı duyalım. Sürdürebilirliğiniz çoktan tartışmalı hale geldi. Artık hasta iktidar etmeyeceğiz. O nedenle ülke kaynaklarını daha fazla batırının önünü açın diyoruz. Muhalefete ve sivil toplum örgütlerine hep birlikte mecliste darbeye hayır, hep birlikte kayyumlara hayır, hep birlikte adaletsizliklere hayır demek için hep birlikte ortak demokratik mücadele cephesi oluşturalım ve iktidara yürüyelim diyoruz.